Nasıl olsa toplanacak hepsi.
Aa eyvallah, bir dakika.
Ne?
Siz ciddi misiniz? İpek abla, İpek abla bana yazdı. Erdemler birinci, birinci kimse oldu diye. Erdemler buradaymış. Evet bak kapılar açık.
Kapılar açık da neredeler?
Şimdi bir yerdelerdir. Evde.
Biri gitti. Kaldı biri. Oh! Soykan.
Yatıyor.
Geliyor.
Duyuyorum.
Bak eşşoğlu eşeğe ya. Hemen kaldır kaldırmaz arkana bak. Gördün mü adamı?
Hayır. Sisledim.
Kim bu karşım?
Aha.
Karşımızdaki kim?
Kaçmış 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 kaçmış.
Karşımızdaki kim? Gel.
Erdem kaçmış, bin hemen arabaya.
Geldim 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 yürü.
O var ya buralara bir yere pusulandı. Nasıl olsa çıkacağız diye.
Nereye kaçmış? Kim bilir.
Alan geldi, alan geldi, dön. Gidiyor karşıda, gördün mü? Bak. seksen beş yönünde solda.
Gördüm, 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 gördüm.
<laughs>
Yazık ya, tüh.
Ya bunlar hiç oynayamıyor ya. O bir de kar doksan sekizi varmış. Kar, kar senin neyine ya. Doroba doroba. Burada birileri var ha. Solda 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 dur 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 dur.
Kolum yok ki.
Neredeler lan?
Bunlar sizsiniz değil mi?
Bunlar eve girdi büyük ihtimalle.
Bunlar Doruk da. Hiç dürbünüm yok. Bir sekiz olsaydı. sekiz x versene bir hemen.
Al.
At, at, atıp geri vereceğim.
Al.
Bas. Bas. Yok basma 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 basma.
Yok yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Kapılarını kırdım. Bin hemen hemen bin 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 bin. Bin bin bin.
Bu, bu araba çok dayanmaz ha.
Tamam biliyorum. Bak alan bizde şu an. Peki onlar ne yapacak? Bize gelir.
Aynen öyle, bize gelecekler. Yürü yürü yürü. Heh.
Kafasına çarptı.
En de sonunda öleceksin.
E alan bizde Doruk.
Lan git bas, git bas. Alana düşmeyeyim, alana düşmeyeyim, alana düşmeyeyim, alana düşmeyeyim.
Düşme, ben uzaklaştım.
Ben alana düşeceğim.
Gel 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 gel.
Alana koş, alana koş. Onlar alana düşecek, onlar alana ölecek.
Gel sen gel. Ohoho! <laughs> Dürbünsüz.
Ya hadi. Dürbünüm yok ki.
Dürbünsüz vurdum, dürbünsüz. sekiz x nerede?
Gel attım.
Ne yaptın? Dışarı mı attın?
I got supplies.
Hayır hayır, burada burada burada.
Vallahi Doruk'u dürbünsüz vurdum gençler. Doruk'a yazık oldu.
Doruk beni dürbünsüz vurdu bu arada.
Harbi dürbünüm yoktu yani.
Dürbünsüz vurdu.
Şimdi diğer diğer ikisi nerede?
Ne? Ya hadi.
Aha, aha gördüm gördüm gördüm.
Var tamam mı?
Gördüm.
Nerede?
Ee, elli yönünde.
İşaret.
Ko- koşuyorlar iki kişi.
Göremedim ki ben hala.
D- Drop'tan taraftalar hacı. Drop'tan taraftalar, ağacın arkasına saklandı biri. Şu ateş ettiğim yeri görüyor musun? Bak tek kulübe var. Tek kulübe. Tek kulübenin içinde.
Gördüm.
ellideki tek kulübe.
Gördüm gördüm gördüm.
Şu bir.
Ben de vurdum bir tane kulübedeki kulübedekine.
Ağacın arkasında.
Kulübedekine ben vuruyorum.
Ben de ağacın arkasındakini vuruyorum.
Ağacın arkasındaki öldü. Yattı. Tamam, tek kulübe kaldı. O kurtarmaya gidiyor ağacın arkasındakine. Vay ağzına tükürdüm ya. Kulübeden çıktı mı herif?
Çıktı kulübeden.
Aa, sislediler orayı ya. <laughs> Dur, yemin ye, alamadık.
Drop'u alabildiniz mi?
Yemin şart olsun dürbünsüz vurdum. Hususu kaydettim bak, seyredeceğiz şimdi.
Dürbün sıkıntısı vardı ki oyunda. Doruk ağlama ağlama.
Dur ağlama ağlama dur.
Sen
Harbi diyorum dürbünsüz vurdum ya. Dur şu görüntüye bir bakalım bak şunun.
Rüzgar.